Suriye'de Esad rejimine karşı operasyon başlatan silahlı muhalif gruplar Halep ve İdlib'in ardından Tel Rıfat'ı da ele geçirirken bölgede dikkat çeken gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Beşar Esad rejimi başkent Şam'ın Doğu Guta bölgesinde on beş kırk yedi yaş aralığında eli silah tutanları gözaltına almaya başladı. Esad rejimi başkentteki Doğu Guta bölgesinde on beş kırk yedi yaş aralığında eli silah tutan herkesi arabasıyla birlikte alıkoyuyor. Bölgedeki gençlerse rejim güçlerinden saklanmaya çalışıyor. Ayrıca bölgede gıda ürünlerinin aşırı pahalı olduğu ve yakıt sıkıntısı yaşandığı da öğrenildi. Suriye rejimi yirmi bir Ağustos iki bin on üçte başkent Şam'ın muhalifler tarafından kontrol edilen Doğu Guta bölgesinde kimyasal silaha başvurarak bin dört yüzün üzerinde sivili öldürmüştü. Doğu Guta iki bin on sekizde de Rus savaş uçaklarının devrede olduğu ve Suriye rejimiyle İran destekli grupların sivillere yönelik şiddetli saldırılarıyla dünya gündemine gelmişti. Binlerce sivilin öldüğü, insani yardımların geçişine izin verilmeyen saldırı ve ablukaların ardından bölgedeki muhalifler Nisan iki bin on sekizde Doğu Guta'yı boşaltmıştı.